Will be too late. Save yourself.
Dostlar, Kozmik Raf'a hoş geldiniz. Bu bölümde iki tane diziyi ele alacağız. The Institute ve Alien Earth. The Institute'le başlayacağız. The Institute bir Stephen King roman uyarlaması. Dizinin ilk sezonu ben komple seyrettim ve beğendim. İyi bir uyarlama olmuş. Oldukça kitaba uygun, yani çok kitabın dışına çıkan bir uyarlama olmamış. Güzel, eğlenceli, sürükleyici bir dizi. MGM tarafından yayınlanıyor. Dizinin ikinci sezonu içinde onay alınmış. Yani dizinin genel hatlarıyla telekinezi ve telepati yeteneği olan genç çocukların kaçırılması ve gizli bir enstitü tarafından kullanılması. Dizide yer yer biraz bu çocuklara yapılan vahşilik, vahşet var. Bir kahramanımız var. Olayları açığa çıkarmaya çalışıyor. Genel olarak dediğim gibi eğlenceli bir dizi. Ve ikinci sezonda onay alınmış. Gerçi birinci sezonda aslında bayağı bir hikaye anlattı. Yani birinci sezonda bitirseler de ben hayır demezdim yani bu kadarmış bu dizi diye. Ama ikinci sezonda daha katmanlı olarak bu enstitüye değinecekler herhalde. Onun gizli çoraplarını, çekmecelerini karıştıracaklar ve <laughs> ortaya çıkaracaklar diye tahmin ediyorum. Güzel, eğlenceli bir dizi. Yani hakkında fazla da konuşulacak bir şey değil. Ortalama, vasatın üstünde iyi bir dizi. Seyretmediyseniz eğlencelik olarak seyretmenizi tavsiye ederim. Diğer ikinci dizimize geldiğimizde Alien Earth. Alien Earth, ben bu dizi için bu kadar çok beklentim yoktu açıkçası. Çok böyle iyi bir dizi olacağını beklemiyordum. Dizi beni şaşırttı. Gayet iyi, sağlam bir dizi çıktı. Hatta şöyle söyleyebilirim. Bence bu dizi Andor'la beraber bu senenin en iyi iki bilimkurgu dizisinden birisi. Burada Noah Hawley'i takdir etmek lazım. Gerçekten çok iyi iş çıkartıyor adam. Alien Romulus'ta da fena bir iş çıkarmamıştı. Çünkü daha önce biliyorsunuz bu Alien serisi kült filmdir ve çok iyidir Alien, ilk Alien'lar. Ama bu Prometheus ve Alien Covenant'la beraber Ridley Scott yani bütün külliyatın içine etmeye doğru gidiyordu. Noah Hawley'nin çıkardığı Alien Romulus biraz daha onlardan eli daha yüzü düzgün, daha iyi bir Alien vari bir filmdi. Ve şimdi diziyle karşımıza geliyor ve dizi gerçekten filme nazaran çok çok daha iyi. Çünkü dizi gerçekten çok katmanlı.
Ben dizinin şimdiye kadar yayınlanan ilk 4 bölümünü seyrettim ve dizi bu şekilde devam ederse gerçekten çok iyi şeyler vaat ediyor bize. Noah Hawley'den rica ederim de Star Wars'a da el atsın, bir iki dizi de onun için yapsın. <laughs> O tarafta durumlar kötü, o tarafı da kurtarsın bari. Adam gerçekten iyi işler çıkartıyor. Dizinin hikayesi için oldukça sağlam bir altyapı kurulmuş. Ve tabii ki bu altyapıdan ileride, yani dizi daha yeni sezonlar, yeni bölümler geldikçe katmanlarından daha çok hikaye çıkarılabilecek kadar geniş. Ben ilerideki bu distopik dünyada dünyayı yöneten 5 şirket fikrini, kurumsal şirket fikrini çok beğendim. Tabii bu ilk sezonda şu ana kadar sadece Yutani ve Prodigy'yi görüyoruz bu şirketlerden ve bu ikisi arasındaki çatışmayı görüyoruz. Ve transhümanizm üzerinden gidiyor biraz da olay. Cyborglar var. Sentetikler yani. Sentetikler var. Biz de bu diziyle karşımıza çıkan hibritler var. Bu üç tür çok enteresan olmuş. Yani tek bir tür yok. Tek bir Alien'daki gibi sadece sentetikler yok. Burada da bayağı bir Alien evrenini zenginleştirmişler. Ve en çok da sevdiğim dizideki şeylerden birisi de bu Peter Pan alegorisi olmuş. Bu Prodigy şirketinin sahibi genç dahi dediğimiz tıfıl tip zaten biraz Peter Pan'a da benziyor. Bildiğiniz gibi aslında Peter Pan filmlerde gösterildiği gibi böyle bir çocukları seven bir karakter değil. Tam tersine aslında gerçek hikayesinde çocukları kaçıran, hatta onlara eziyet ve zulüm eden bir karakter. Buradaki alegori bu diziye cuk diye oturmuş yani. Çünkü sentetik değerde çocuk olduğu için çocukları, hibritleri çocuklardan seçtikleri için tam diziye çok iyi oturuyor. İleriki sezonlarda ya da ileriki bölümlerde diğer şirketleri de görebiliriz. Belki onların da yapısını anlayabiliriz. Yutani zaten biraz biliyoruz. O da uzaydan böyle tehlikeli türlerin peşinde. Burada iyi yaptıkları şeylerden biri de uzaydan getirdikleri numunelerin 5 tane olması. Yani dizi sadece Xenomorph'a da bağlamamış bütün olayı. Özellikle bu getirdikleri numuneler arasında ben ahtapot göz olana bayıldım. Hakikaten çok yaratıcı bir fikir. Bu asalak, parazit, tehlikeli türler üzerinde yapılan deneyler ve insanlığın aslında En büyük tehlike olduğunu görüyoruz gene. Temel fikir gene bu. Çünkü silah tek başına tehlikeli değildir. Silahı tutan el tehlikelidir. Bu fikirden hareket ediyor dizide. Dizide karakter çeşitliliği ve bu karakterlerin gizli ajandalarının ne olduğunu da merakla bekliyoruz. Çünkü şöyle, gerçekten iyi karakterler de var, kötü karakterler de var ve herkes bir şeylerin peşinde. Yani bu hikayede herkesin gizli bir ajandası var. Ve bu ajandasından neler çıkacak ileriki bölümlerde merakla bekliyorum. Özellikle Timothy Olyphant'ın oynadığı Kirsch, yani sentetik arkadaşımız bana hiç güven vermiyor. <laughs> Sanki o bakışlarında falan ileriki bölümlerde bayağı bir şeyler yapacakmış gibime geliyor. Yani çok tehlikeli bir karakter gibi gözüküyor. Dizi ilk 4 bölüm itibariyle gayet iyi ilerliyor. Ve bize bayağı bir gelecek vaat ediyor. Dediğim gibi hikayede yapılabilecek çok şey var. Çok karakter var. Çok alt katmanlar var. Umarım böyle gider bu dizi ve yani bizi uzunca bir süre, en azından 4-5 sezon ekranlara bağlayacak sağlam bir diziye kavuşmuş oluruz. Benim söyleyeceklerim böyle. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Güç sizinle olsun.
我想飞出东西工艺自然。